O Division oynuyordur. Division oynasın.
Hmm.
Oğlum sen bu adamdan ne istiyorsun lan?
Ya bırak Allah'ını seversin ya.
Başkan içeri girmiş, adamı düşürmüş. Ondan sonra şey atıyor. Molotov.
Molotov atıyor.
Gir, girmeyeydin diyor başkana da. İşte Arda, Suat böyle adamlar. Böyle adamlarla oyun oynuyoruz işte.
Aynen öyle vallahi.
Çok fazla kişi yok Mehmet abi.
Yani biz gene atlı her zamanki yerimize atlayalım ya.
Sen bunları alırsın Mehmet abi.
Ne oldu Ömer, korktun mu?
Bak.
Öyle korkuturlar adam işte.
Niye korkayım abi? Bende silah var.
Baktım hemen silah, silah almış oraya pusuyor.
Korkma Emrah, korkma.
<laughs> Lan Emrah.
Korkar mıyım abi? Ayıp ettik ya.
Tabii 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 tabii. Görmesen tamam diyor.
Ha bırak Allah'ını seversen.
<laughs> Lan Emrah.
Kim lan yanımdaki? Lan oğlum sen benim yanımda ağrın başka yeri yok mu ya? Allah Allah.
Bir bura mı vardı?
Ya lan geliyor geliyor yanıma geliyor lan. Allah. Sesi yine kapalı herhalde.
Ne kadar çok konuşuyorsun lan sen.
Sesini kapatmış yine.
Haksız mıyım başkan?
Aynen sesini ama kapı sesi gelmiyor.
Oğlum sesim açık değil mi?
Gelmiyor ki Arda'nın sesi. Bak yine kapatmış.
Ama adamı kızdır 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 vuruyorsun işte. Adamı kızdır konuşmuyor işte senin.
Sesi kapatmıştır yine.
Kulaklığın arkasına basmıştır lan. Gelir şimdi iki üç dakika sonra öldükten sonra.
Aha. Öldükten sonra gelir la bağırıyorum bağırıyorum neredesiniz der.
Sesim gelmiyor diyor. Irzı kırık ya.
Şu an onda
Ayağına sıkarım Mehmet abi bak. Yok burada Mehmet abi.
A K buldum.
Koş Mehmet abi koş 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 koş.
Oğlum karıları nereye koydular ki acaba?
Kar karıları mı?
He.
Ey oğlum. Niye şifre istemez oğlum?
Vallahi bilmiyorum onu. <laughs> Ne yaptıydık la? Ya Hasan iki bin on yedi gir. Öyle bir şeyler gir ya. Yok oğlum yok yok yok. İki, Hasan nokta iki bin on yedi nokta yap bakalım. Yap kafana göre ya. Olmazsa değiştiririz yeniden. Hadi.
Çatıda, çatıda biri.
Benim telefonu al. Oradan Türk Telekom uygulamasına gir. Oradan değiştir Wi-Fi şifresini hadi. Oğlum niye kimse konuşmuyor lan?
Bilmiyorum oğlum, Arda'nın sesi gelmiyor.
Oğlum bu şey ses gidiyor herhalde.
Nişancı bulamadım sadece.
Farkında değil ses gidiyor. Burada kurtarma var lan.
Adam geliyor adam.
Adam şurada.
Geliyor. Geliyor.
Evin içine mi girdi?
Bana geliyorlar oğlum.
Ah siktir, bombayı sokamadım ama. Sana mı geliyorlar?
Oğlum bastılar diyorum ya bana lan. Bana, bana dönüverdiler ya uşaklar. Arda!
Abi iki baygın var burada.
Abi iki baygın var burada. İki baygın var.
İki baygın var. Duvarın arkasında, duvar orada geliyor. Hadi, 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 hadi Arda abi.
Allah Emre.
Nerede bu Arda nerede ya?
Hah.
Aferin lan Arda sana.
Hı.
Abi ikisini vurdum burada da. Üçüncü beni vurdu ya.
Üçüncü de ben vurdum da.
Sesim geliyor mu lan?
Geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Zaten geliyor. Sistemdeyken de geliyordu da biz mahsus diyorduk.
<laughs> Çok mu komik Kadir?
Aman koyayım. Ben olmasam var ya. Ben olmasam ne yarak yiyeceksiniz ya.
<laughs> Ya bir siktir git Arda Allah'ın seversen. Düşmüş adamları vurdun amına koyayım. Şimdi bana <coughs> ona hasarından vurdun amına koyayım adamları. Ondan sonra işte konuşuyor. Git beni kaldır. Yavşak.
Yok la, daha adam var burada oğlum.
Pısıyor pısıyor ondan sonra. Ben orada değilim ileride. Ha, işaret atıyorum.
Bana ne oğlum sen neredeysen? Lan şu altıyı ben alayım lan.
Benim üstüne işaret atıyorum.
Altıyı ben alayım lan. Lan lan lan.
Kim aldı la? Biri aldı gitti Arda vallahi.
Ne şerefsizsiniz ya.
Sizden de at at. Bende dört var, gitti onu al.
Nişancı yok mu burada lan?
Ah, ben bir cağla içinde gireyim. Arda benimkini kaldırana kadar. Tamam mı harcadığım? Hasan Türk Telekom'a girsin. Wi-Fi şifresini değiştir desin. Sabit bir şifre yapsın.
Mehmet ne yapayım kardeş ya?
Aynen öyle kardeş, ulan ne yapacak?
Araba.
Geldi mi size?
Abi beni var ya kılım sıyırdı kılım.
Adamlar yampiri gibi amına koyayım. Hemen gittiler ha.
Şu Kadir'in şeyini aldınız mı?
He he aldım ben de.
Dur bekle.
Nereden kurtaracağım? Nasıl kurtaracağım diye düşünüyor.
Bekle bekle ben geliyorum kardeş. Dur bekle. Emrah gel bize doğru Emrah.
Tamam abi arkanızdayım. Elektrikli araba.
Aa kaldır kaldırmaya doğru araba geliyor.
Emrah yukarıda.
Vay amına koyayım ya.
Emrah yukarımda.
Tamam abi de. Sabit dursa.
Çok çok geç kalıyorsun Emrah.
Benim burada. İkinci seviye lan bu çocuk. İkinci seviye ha.
Oğlum yukarıdaki öldü mü?
Solda soldan bak Emrah sola.
Kaç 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 kaç. Gir içeri. Dur arabanın arkasında bekle. Gelecek o.
Tek paramparça ya.
Bırak şimdi onu sen. Bekle burada dur. Atsın bomba, önemli değil. Bu yana geçti. O yana geçti, o yana, burada değil. Oğlum ben orada iki kişi düşürdüm Arda, alamadın adamı.
Kardeş ben adamı görmedim ki. Yukarıdan sıktı birisi.
Ne diyorsun Mehmet abi? Nerede bu adam?
Bilmiyorum, belki arabayla gitti, belki yukarıda, hiç bir şey diyemem yani. Basacaksın o zaman. Git Arda abinin şeyi de al. Buradan girme işte, oraya niye giriyorsun?
Neredeydi?
Orada ha.
Hangarın içinde. Soldan git.
Burada mı?
He, sağa dön buradan. Hangarın içine gir. Karşıda.
Ya Arda abini burada yemiş. Arda abi işte ne yapacağım?
Olur.
O buradan kaldırma ama.
Yok buradan kaldırmayacağım abi. Alana gitmem lazım.
O Toros'a bin git.
O girdi gir girdiğin yerden Toros'a bin. Direkt sağa dönüp gitme. Sollu git. Buradan çıktıktan sonra. Ha şu yol, toprak yolu takip et. Bak hiç oradaymış daha, gördün mü?
Ee,
He. Belli olmaz ya, gitmiştir ya oradadır. O sen kaldırın, kaldırın diye bekleyeceğiz, bekliyor da seni.
arabayı bekliyordu. Arabayı, arabayı alıp gideceğiydi.
Yok araba değil.
Senin, senin kaldırmanı bekliyordu.
Sen seni kaldırmanı bekliyordu.
Kırmızıya, kırmızıya.
Bak bu taşı görüyor musun? Yavşak.
Emrah mı kaldı la sadece?
Ee,
Deli dolu olan ya işte bazen böyle.
şey arıyor kırk yılda bir. Arabayı taklattırmazsa.
He.
Ha, yine.
He he tek başına giderken iyi sürüyor yani.
Ha, şimdi çarpar bir yere amına. Oğlum düzgün gidemiyor musun sen arabayla la? Transit'i kullandığın gibi kullanıyorsun amına koyayım.
Abi sevmiyor.
Bir sağa gidiyorsun bir sola.
Sevmiyorum ben ya.
Adam sol şeridi bırakıyor da en sağa geçiyor kamyonun arkasına. Allah Allah. Al işte. Bu arabayı al ha.
Aferin lan Emrah, kafan çalışıyor.
Yavrum. Vay.
Çay koyayım da geleyim de.
Şu sulak olan yerde kaldır la bizi. Aynen bak tam orada. Sağına doğru gideceğim Emrah. Sağ, sağ. Sol işte sol, sol, sol pardon.
Amına koyayım takımı.
Orada kaldırdın kaldırdın. Kaldıramadın bir daha kaldıramam.
Nerede hani?
Kırmızı işaret Emrah, kırmızı.
Turuncu. Emre tam sol yapacaksın. O zaman direkt gitmiyor bak bura. Dönsene lan. Dön. Dön. Dön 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 dön. Hah. Gördün mü? <laughs> Daha şeyin doğrusuna gidiyorum.
Adamlarla mı? Ha değilmiş lan.
İyi bak alanı da tam sınırında kalmış Emre.
Sisi atma. Bırak boşver sis atma.
Ya ölün ya kaldırın. Yapacak bir şey yok. Yani.
Ne yapıyorum abi?
Ha, burada hiçbir şey yapacak bir şey yok. Yok uzaktaki adama bir şey yapamam. Bakmana gerek yok yani. <laughs> Kafadan yiyin zaten. Yeğen bizim avlanmamız için şuraya gitmen lazım. Sarıya.
Eline de silah al bak. Şimdi araçtan inersin silah yok elinde.
Aynen aynen silah yok elinde bak.
İn aşağıya. Al silahı eline tamam bin.
Heh. Onu bazen ben de yapıyorum.
Bunu biz, biz mi söylüyorsun?
Elim karda.
Silah dışarıda kaldı la. Bir in de yeniden bin. Tekerden çıktı amına koyayım çamurluktan.
<laughs> Acelem yok abi, siz gelin de.
Lan oğlum oraya gideceğiz. Oraya git de adam var mı yok mu ona bak lan.
Abi daha bir dakika on altı saniye var ya.
Şimdiden orayı işte şey güvenliğini sağla.
Yani ya öleceksin ya biz geleceğiz yani.
Ee,
Bu saatte sonra bir şey yapamayız.
Ölmesin de.
Çünkü lootlanacak yer yok. Harbiden de yok yani.
Yani bir ora var.
önde vardı, orayı geçiyorsunuz ama.
Oraya biz gelemeyiz. Bizim geleceğimiz yer bura.
Ha solda araba var.
Sen onlardan önce git.
Bak onu. Aynen. Takım zannederler sana.
Evet takım zannederler, dönerler.
Abi çatıda çatıda. Mehmet abi çatıda baba bak.
O zaman ötekine git, şuna git.
Sağa git sağa. Arkana da bir bak, arkandan araba geliyor.
<laughs>
Arabalar geliyor daha doğrusu.
Anana avradını lo.
Oraya git oraya oraya.
Nereye gideceğim ben la?
Önünde çarpma onlara.
Onlar drop'a gidiyor, onları boş ver. Burada adam varsa var, yoksa yok. Yapacak Başka lootlanacağımız yer yok.
Gir gir dal.
Paraşütle gelin de.
Gir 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 korkma la. Ya öleceksin ya biz geleceğiz. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
Paraşütle bir gel hele ya.
Geliyoruz geliyoruz. Tam üstündeyiz. Orada boş gibi duruyor Emrah herhalde.
Abi. Silahlar var. Sis bombası falan duruyor.
Burada adam var mı Emrah? Şuraya bak, ben oraya gideceğim.
Gel gel, kimse yok ha burada, gelin.
Herkes bir yere alsın abi. Arda yanıma sakın gelme.
Şurası bende kardeş.
Ama Emrah arkanda arkanda arkanda.
<laughs> Orası sen ha. Arda <laughs> orası senin olsun. Valla korkudan ne aldım ben?
Oğlum burada silah yok ki, mermi de yok, silah da yok.
Mermi yok la. Silah var da mermi yok amına koyayım.
Tamam bende ikisi de yok amına koy.
Ben de var neyse, beni alın. Yavşak pusuya yatmış ya.
Sonradan gördüm ya ben onu.
Yatmış.
Burada pusacağız abi.
Arda abi neyi bekliyorsun? Koşsana Arda abi. Dışarıda seni, dışarıda seni yerler yerler. Koş koş, seni görmüyor, koş.
Şunu...
Hey oğlum. Hey.
Arda abi koşsana.
Ya adam geliyor oğlum, size doğru geliyor.
Tamam koş sen koş.
Hey lan. E, ne diyor?
Yine levyeyi al. Arda abi levyeyle vurursun adama. Levyeyi alsana.
<laughs> Bir şey bulamadı mı?
O sargıyı da al.
Tek kişi mi var lan orada?
Sargıyı, sargıyı da al. Sağda sargı var bak, sargıyı da al. Heh.
Dur bir Yahya, bir işim var şimdi.
Vay ebesini siktiğim lan. Nereden vurdu la? Gel kaçır gel.
Gel lan bu tarafa gel lan. Kaldırsak ne yapacağız oğlum? Mermi yok, bir şey yok.
Gel şu yana gel, şu yana gel.
Yok mu?
Sen şeyi al. Ha yok değil.
Arda bize yakın.
Oğlum tamam gel, sen getir telefonu da ben ayarlayayım hadi.
Karşıdan vurdular herhalde bizi ya.
Ha telefon bendeymiş sen.
Arda karşıdan vurdular.
Mermi yok ya. Adam burada oğlum, burada önümüzde. Amına kodumun adam.
Koş koş koş.
Vurun lan şunu.
Koş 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 koş.
Öleceğiz ama.
Tam önünde Arda. Sis attı oraya, atla.
Buraya girme.
Gir gir. Gir lan, geçti yangın.
Ha oradan gir.
Kazmayı bana mı vuracağım oğlum?
Nerede oğlum adam?
Geliyor lan, geliyor arkanda. Şuradan geliyor şuradan.
Bilemez o.
Arda abi pompalıyı al.
Dur la dur.
Oğlum pompalının mermisini ver lan.
Ama mermisi nerede ya?
Mermi al. Ha al al.
Ananı sikeyim, yandım ya.
Nerede la adam?
Oğlum yeşile işaret ettin, yeşile odaklandım. Adam burada
Koş koş adam tut.
Yok oradaydı adam oğlum işte.
Koş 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 tut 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 tut. Gelmez o, bırakma bırakma.
Onun götünden korkuyor.
Bırakma bırakma bırakma. İçeri git içeri git içeri git. Solda pencerede solda pencerede. Ha orada ha orada abi. Oradan geliyor. Mehmet abi çıkma Mehmet abi çıkma.
Yani mecbur çıkacağım.
La la la. Burada düşürdüm la. Burada adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor burada.
Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor burada.
Vur, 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 vur ha.
Vur arkana.
Aldın mı lan?
Totoş.
<laughs> Başkan senin tamam la.
Biri daha var, biri daha var.
Çık <laughs> gel buraya gel Mehmet.
Tamam mı? Buraya gel buraya, öldür şunları ikisini de.
<laughs> Mehmet.
Öldür şunları.
Öldür şunları.
Ya biri daha var lan.
La boş ver oğlum, gel bu tarafa gel. Lan ikisini geldi geldi.
Lan ikisini al. Ha geldi geldi.
Kimi
Adamlarını
Mehmet abi adam.
vuracağım?
kaldırıyor başkan.
Mehmet abi adam tutuyor.
Başkan adamlarını kaldırıyor.
Oğlum önünde adam var adam.
Bomba yok mu lan Mehmet? La yok, çatıya çıktın öleceksin öleceksin oğlum, arkadan vuracaklar şimdi.
Oğlum arkadan vuracaklar arkadan. Bomba yok mu lan? Hiçbir şey yok ya.
Mehmet abi o candan. Ha. Aşağıda sargı var. Sargıya da sargı bas.
Başkan arkadan vuracak.
Arkadan vuracaklar.
Lan iki kişiyi düşürdük ama.
Mehmet abi silahları alsana ya.
Dur oğlum, can yok, bir şey yok ya.
Bak la.
Yani <laughs> öyle olacağım belli bir şeydi.
Yok ne yapayım amına koyayım? Elimde otuz tane mermiyle.
Uf.
Arda kim düşürdü? O da arkadan mı düşürdü?
Arkadan düşürdü herhalde.
Bak lan.
<clears throat>